Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Bilgisayar olabilir. Bilgisayar oyunları.
Kahve.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Bağımlısı olduğumuz durum şu anda hani bizden kaynaklı değil ama ortam genelinde internet bağımlılığı var şu anda. Herkes de internet bağımlılığı. Bir ortama girince selam sabah bitti. Direkt millet onlara gömülmeye başladı. Bunun da farkında olmuşsunuzdur illaki. Doğru muyum yani o konuda? İnternet bağımlılığı şu an çok fazla. Bir ortamda artık muhabbet sohbet bitti. Direkt internet, millet onun üzerine bir iletişim yapıyorlar. Yani artık birebir sohbet kalmadı. Yani milletin şu an genel olarak bağımlılığı bu benden de ziyade. Şu anki bağımlılığımız bu efendim. Başka bir sorunumuz yok.
Teşekkürler. Merhaba, bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Peki sizin?
Eski sevgilime hala bağımlı olabilirim.
Sevgilin mi? Hı? Sevgilin mi?
Yok, arkadaşım, normal arkadaşım.
Merhabalar. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır abicim?
Bağımlısı olduğumuz bir şey yani şu andaki gündemimizdeki EYT meselemiz var. Yani esnafın 9000 primine takılması var. Yani bunların aslında dile getirilip daha iyi bir şekilde Cumhurbaşkanlığı iletilip bunların görüşülmesi lazım. Yani SSK ile Bağkur arasındaki prim adaletsizliğinin düzelmesi lazım. Bu kadar.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır efendim?
Alışveriş. Alışveriş yapmayı seviyorum. Böyle hiçbir şey almasam bile illa böyle bir market olsun, mağaza olsun girmek istiyorum.
Yani mutlaka bir şeyi almak gerekiyor diyorsunuz.
Almasam da bakmayı da seviyorum. Ama tabii ki boşta çıkamıyorsun, alıyorsunuz.
Teşekkürler. Merhabalar, sizi tanıyalım abicim.
Ben Seyyar Ahmet.
Ahmet abi, bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Sadece sigara. Merhabalar. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Bağımlısı olduğumuz bir ülkemiz var. Bir de memleketimiz Sivas var. Sivas'ın soğuğuna da bağımlıyız. Her şeyine bağımlıyız. Bu kadar.
Eyvallah. Merhabalar. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Yani tabii şu hayatta herkesin ister istemez bağımlı olduğu bir şey vardır. Yani mesela biz işimize bağımlıyız, ailemize bağımlıyız, çevremize, sevdiklerimize. O şekilde devam ediyoruz. Başka da bir şey yok yani.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Aşk abi.
Peki sizin?
Aile. Aileme bağımlıyım ben.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Namusumuz, vatanımız, şerefimiz.
Peki sizin?
Vallahi aynı şekilde namusum, vatanım, şerefim, onurum, gururum. Bunlar bağımlı olduğum şeylerdir. Gerisi de hiçbir şeyde bağımlı değil.
Merhabalar. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Ailem.
Teşekkürler. Peki sizin bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Yani ailem şu an için. Bir de günümüzün sıkıntısı olan teknolojik aletlerde bir takım bağımlılığımız var.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Bağımlısı olduğum Sivas'ın her şeyine bağımlıyım abi. Sivas'tan ayrıldığım zaman oksijen bitiyor benim için. Sivas'tan başka bağımlı olduğum bir şey ailem, köyüm, mahallem, arkadaşlarım. Ha bir de kötü alışkanlığım olarak bağımlı olduğum sigaram var abi. Buradan anneme, babama, kardeşlerime, bütün aleme selam yolluyorum. Özellikle Osman Usta sana selam yolluyorum. Senin yüzünden devam ediyoruz. Osman Usta en büyüğüdür.
Bağımlısı olduğun bir şey var mı?
Sevdiğim bir kız. İsmi Rabia Kaya. Buradan ona çok çok sevdiğimi iletiyorum. Kendisine çok dikkat etsin. İleride çok güzel bir geleceğimiz olur inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var. Sigara ve alkol. Alkol bu kadar. Başka bir şey yok abi. Şimdi içtim, kafam çok iyi. O yüzden cevap veremiyorum. <laughs> Ama bunlar, başka bir şey yok.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır efendim?
Kitap okumak.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Ülkem, vatanım, milletim. Öyle işte. Haklısın.
Gençlik yani ülkenin bu hali, yöneticiler yani ülkenin şu anki hali, eski yöneticiler, Atatürk diyebilirim. Atatürkçüyüz, milliyetçiyiz. Yani başka diyecek bir şeyimiz yok şu an.
Peki teşekkürler. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Gözleriydi ama o da gitti işte be.
Merhabalar.
Merhaba.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var. Manitam. Çok bağımlıyım kendisine. Hanımcı yaptı beni. Arkadaşlar arasında rezil oluyorum bu konudan dolayı. Hiç memnun değilim ama mutluyum onunla. Gereken de bu bence. Herkese tavsiye ederim. Kötü bir şey değil. İyi bir şeye bağımlı olun. Oldu bence.
Süperdi. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sözleri.
Sizin bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Gülüşü abi.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Bağımlısı olduğum şey kendim mesleğim yani. Ne diyeyim? Meslek diyelim. Mesleğim kuaförlük.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sinema abi. Sinemalara sürekli gidip geliyorum. Severim. Çoğu filmde giderim. Arkadaşlarımla zaman geçiririm, eğlenirim. Yani genelde güzeldir yani, severim.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Başka bir şey yok mu?
Sevgilim.
Sadece bu ikisi mi bağımlı olduğun bu hayatta?
Evet.
Peki bol şans. Evet. Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sevgilim.
Başka bir şey yok mu bu hayatta bağımlı olduğunuz?
Maalesef.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Başka bir şey yok mu abi?
Yok.
Merhaba. Bağımlısı olduğun bir şey var mıdır?
Abi işime çok bağımlıyım ben ya. İş, okul. Onun dışında öyle çok şeylere bağımlı değilim.
Okuyor musun?
Okuyorum abi.
Ne okuyorsun?
Bilişim okuyorum abi ben.
Lisedesin.
Aynen abi, lisedeyim. Lise 3.
Güzel. Peki. Allah seni açık.
Teşekkür ederim.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var. Recep Tayyip Erdoğan.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var abi, futbol.
Futbol bağımlısıyım. Oynamadan duramıyorum abi. Profesyonel olarak da oynuyoruz arkadaşlarımla falan. Bütün futbolcular, mesela Cristiano Ronaldo en büyük hayranım, idolüm. Bu kadar.
Merhaba.
Merhaba abi.
Bağımlısı olduğun bir şey var mı?
Abi sigara.
Sadece sigara mı?
Hayır, takım.
Hangi takımlısın?
Menemen Spor. Malatyalıyız abi biz.
Merhabalar.
Merhaba.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara, para, gezmek. Yani bunlarla itibar. Yani başka bir şey yok farklı.
Sadece bunlar bağımlısı.
Evet, bunlar.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Fenerbahçe maçlarını sürekli izliyorum. Fanatik odur. Bu kadar benimki. Başka bir şey yok.
Sizin bağımlısı olduğunuz ne var?
Fenerbahçe ve aynı zamanda tütün, sigara. Evet.
Peki, teşekkürler. Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır efendim?
Bağımlısı olduğumuz bir şey derken tek bağımlı olduğum kişi sevdiğim sevgilim. Başka bir şey yok.
Allah ayırmasın o zaman.
İnşallah. Teşekkürler.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mı?
Abi daha öncesinde bağımlı olduğumuz çok şey vardı ama şu anda yok.
Neden mesela? Neydi bağımlı olduğu?
Abi, aklına ne geliyorsa hepsine bağımlıydık yani. Ama şimdi hiçbir şeyden fayda olmayacağını öğrendik. Yani o yüzden hiçbir bağımlılığımız yok artık. Ama her şeyde bağımlıydık abi eskiden. Şimdi yok. Bunu da mesela eğer beni duyarlarsa hiçbir şeyin faydası da yok yani abi. Yani ellerinden geldiği kadar bıraksınlar yani. Neye bağımlılarsa.
Bağımlı derken sadece yani sigara falan düşünme. Yani mesela hayat, aile.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta mesela bu dünyada yaşıyorsan abi ne biliyorum kendini tanımaya çalışacaksın yani. Anladın mı? Yani bu dünyada ben niye varım? Bir sorgulayacaksın. Sorgulamadan olmaz yani. Haksız mıyım? Değil mi?
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Yok abi. Yok.
Bu hayatta hiçbir şeye bağımlı değil misin? Ailen, okulun, hayatın.
Aileme bağlıyım. Başka bir şey yok abi.
Evet, bağımlı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var abi, aileme bağımlıyım. Kimse bir şey diyemez yani. Ortamda birkaç kişinin annesine falan küfür ettiklerini duyayım da bana kimse söyleyemez abi öyle bir şey. Aileme laf ettirmem yani, dokundurmam kimseye.
Peki, teşekkürler. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Hayır.
Hiçbir şeye bağımlı değil misiniz? Aile, okul, hayat.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde misak-ı milli sınırlar içerisindeki her şeye bağlıyım. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'e bağlıyım.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Yok maalesef.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır efendim?
Ekler, sosyal medya ve turşu.
Bu üçü. Turşu neden peki?
Dağ turşusunu çok severim. Özellikle böyle tazeyken çok güzel kıtır kıtır olur. Sivaslı olanlar da bilir. Ben de onun yemeklerin yanında çok seviyorum. Devamlı yiyorum.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var. Hisse senetlerim ve felsefe.
Bağımlısı olduğunuz ne var efendim?
Bağımlısı olduğumuz, biz Sivas'ta yaşıyoruz. Sivas'ta ailemize bağımlıyız. Efendim, ibadetimize bağımlıyız. Sivas sporumuz var, biz ona bağımlıyız. Efendim, kendi ailemiz arasında seyahat yapıyoruz bol bol. Bu tip şeyler yani fazla bağımlı derken sigara hiç kullanmıyoruz. Yani eğlence hayatımız derken Sivas'ta fazla öyle bir yer de yok. Aile arasında işte bizim birbirlerimize olan düşkünlüğümüz vardır. Bağımlı olduğumuz konular. Bu tip şeyler yani. Başka da bir şeyimiz yok.
Teşekkürler. Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır efendim?
Kahve.
Tek kahve mi?
Kıyafet, alışveriş, çanta, ayakkabı. Bunlar.
Alışverişi seviyoruz o zaman.
Evet. Çok seviyorum. Yani her dışarı çıktığımda illa alışveriş yapmam gerekiyor gibi hissediyorum kendimi. O şekilde.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Var, üç şey var. Sivitler, üst baş, alem ve yemek içme.
Merhaba. Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sigara.
Tek sigara mı?
Aynen.
Bağımlısı olduğunuz bir şey var mıdır?
Sivas Spor.